Oh, no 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 no.
Ne iş yapıyorsun?
Psikoloğum ama emlak ofisim de var. Halıda yıkıyoruz bu timde, işlerim iyi evet. Danışanım gelecek, kalkmalıyım. Bir manik depresifin burnunun ucundadır kararlar. Yaşar ya öyle sanır, iki ucu kurcalar. Durmadan konuşurum, bir anda susarım, anlam veremezsin. Gülerken ağlarım, sorarken cevaplarım, anlam veremezsin. Ağır depresifiyim, bir günde dalgalı kur gibi, ya da belki bir borsa, iki uçta gidip gelirim. Ağır basan bir tarafsa, alt grubum hangisi? Bir günde yaşlanırım, ertesi gün çocuk gibiyim. Aynı gün içinde hem yetişkin hem ergenim.
İkna etmeye çalışmadım. Sorumluluk onundu. Anladı ki nihayetinde ben bipolarım.
Sen güneşi görürsün, bende yağmur efekti olur. Kirpiğimi ıslatan yaşlar. Sen yağmuru görürsün, ben koşmak isterim. Coşkun ıslanır sokakta.